Sizi tanıyabilir miyim?
Gülcan Duran.
Ee, ilk kez geliyorsunuz empati parkuruna.
Evet.
Ne düşündünüz?
Yani çok güzel bir şey. Görme engellileri daha iyi anlamamız için, nasıl bir zor yaşantıda oldukları için. Güzel bir şey. Çocuklarımız da onlara yardımcı olurlar inşallah.
Burada yapılmış olan etkinlik bizleri görme engellinin bir gününde karşılaşacağı zorlukları yaşatıyor ve çoğunda da birçok şeyde de biz mesela çarptık, düşme, çarpma olayı çok oldu. Bunu bir ömür boyunca sürdürdüğümüzü düşündüğümüzü de baz alırsak, yani hayatında biz de bunu bizzat yaşayarak, deneyimleyerek tatmış olduk. Sizlere ve emeğe geçen tüm arkadaşlar, Engelsiz Yaşam Merkezi'ne bunu bizlere deneyimledirmeleri için, sebep oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Az önce seni resim çizerken gördüm.
Hı hı.
İşte renkler katmaya çalıştın hayal gücüne göre. Ama tüm bunları yaparken görmüyordun.
Evet.
Ne hissettin bunu yaparken?
Ya e, aslında engellileri anlamaya çalıştım ama yani şey, çünkü gerçekte eğer ki görme engelli olsaydım onları daha iyi anlardım. Ama e, şimdi bunu çizerken işte e, onları nasıl yaşadıklarını, işte nasıl e, hayatlarına devam ettiklerini anlamaya çalıştım.
Bundan sonra bakış açın daha da değişecek mi?
Evet.
Buradan seni izleyenlere ne tavsiye ediyorsun?
Özel gereksinimli insanları tanımaya çalışalım. E, onları anlamaya çalışalım ve onların da bu hayatta bizim kadar hakları var.